Aynen. Ona gelsin. Abi bir tane birim alabilir miyim? Şişt köfte dönüm. Şişt kata bir şey Arkada var ya. Abi bir tane çilo bir durum alabilir miyim abi? Bir birim alabilir miyim? Tabii ya hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abi birim dersi şey oluyor mu? Olsun. Tamam birazcık. Hoş geldiniz. Ah sen beni duymuyor musun abi? İstedik ayran kola Büyük ayran abi. Abi niye önceden veriyorsun? Sen onlar ayran Tabii, abi, ama değil, e, sen sen misin? Tabii ama. abi beni niye ilk siz? Abi görmüyor musunuz? yani, sen Tamamdır abi. Başka? İstemediğin bir hata tamam, abi. abi. sen beni duymuyor musun Abi, abi. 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 Tamam. tamam. beni duymuyor musun sen? Abi ne geliyor ya, ya? ya. Abi var ya var ya, çok, abi. çok, çok. Siz de oyunu mu oynuyorsunuz benimle ya? Duymuyor musunuz beni? O sen sen de Öldüm mü lan acaba? Öldüm mü, mü lan acaba ben? Abi Tabii. dışarıda giderler duymuyor <laughs> ya. Gördün mü? Abi. Tamam. Oğlum kimse duymuyor dışarıda giderler de duymuyor beni. Ne oluyor lan öldüm mü lan acaba? Şşşt. Lan. Lan ne oluyor? Abi ne oldu demiştin? Oğlum dışarıda giderler de duymuyor lan beni. Şşşt. Duymuyor musunuz oldu? beni? Lan, lan, duymuyor musun? <laughs> ben, tamam. Tamam. Lan öldüm mü lan yoksa? Şş. abi duymuyor musun beni? Oğlum kafayı yiyeceğim ''Ben öldüm bu lan yolda. daha.